Ben yurt dışından geliyorum. Evet. Geçen seneyle bu, bu sene arasında dağlar kadar fark var. Yani bütün şeye yüzde iki yüz, yüzde üç zam gelmiş. Ama devletin emekliye verdiği zam yüzde yirmi beş.
Abi, abi bak dün dört liraya aldığın simit bugün beş lira olmuş ya.
Nereden geliyorsunuz abi?
Ben Almanya'dan geliyorum.
Almanya'da gurbetçisiniz.
Evet.
En son ne zaman gelmiştiniz abi buraya?
Geçen yıl gelmiştim.
Fark var mı geçen yıla bu zaman?
Dağlar kadar. Market fiyatları yüzde iki yüz ile yüzde üç yüz arasında değişmiş. Et fiyatları inanılmaz derecede.
Et oldu abi.
Et, geçen sene geçen sene kırk liraydı değil mi kıyma?
Ben markette çalışıyorum. yüz otuz lira oldu abi.
kırk liraydı geçen sene kıymaya.
Tavuk elli lira oldu kilosu. Evet. Almıyor millet. Vallahi almıyor.
Ya şimdi millet bu kadar isyan ediyor. Bak hocam, millet bu kadar isyan ediyor değil mi? Yarın yine seçilecek. Bu nasıl oluyor?
Evet. Abi vatandaş da Almanya bizi kıskanıyor diyor. Kıskanıyor mu gerçekten Almanya bizi?
Abi
sizce kıskanıyor mu? Bana gülünç geliyor.
Abi düzen var, düzen, düzen var. Disiplin var.
Almanya'da sistem var, düzen var, her şey düzen sisteme bağlı.
Adı var.
Türkiye'de sistem var mı?
Ki. Bak her şey güllük gülistanlıkmış gibi. Ya şimdi millet bu kadar isyan etmesine rağmen yarın seçim olduğu zaman yine seçiliyor. Ben bunu anlamıyorum. Nasıl seçilebiliyor?
Bakın Almanya'da da enflasyon var yüzde yedi. E, hükümet en son aldığı kararla her aileye üç yüz euro yardım verecek. Evet.
Almanya'da düzen var, sistem var.
Mervel, Merkel gitti, yani Scholz geldi.
Almanya'da sistem var, düzen var diyorum.
Şöyle bir çevreye bak.
Fiyatları bir karşılaştırırsak. beş litre yağ var mesela, ne kadar Almanya'da?
Almanya'da yağ bulamıyoruz şu anda. Yağ yok, yağ yok.
Burada iki yüz lira.
Yağ yok.
Gerçekten mi yok?
Gerçekten yok. Yağ yok.
Sen Almanya'da Almanya pasaportu çıkarsana. Almanya pasaportu çıkarsana.
Efendim?
Almanya pasaportunu çıkarsana.
Niye, ne yapacaksın?
Sen Almancıyım diyorum ama ben sen Almancıya inanmıyorum.
Niye?
Yok, inanmıyorum.
Niye inanmıyorsun?
Yağ yok dedi diye mi?
Polis değilim ama çoğu, çoğu ben Almancıyım diye hep yaygara yapıyor burada.
Hayır, polis olabilirsin.
Yok, hayır, zoruma da gitmiyor.
Mecbur mu?
He? Ne
olacak şimdi?
Tamam.
Bak ne oldu?
Doğru.
E, ne oldu şimdi?
Bir şey olmadı.
Niye yalan söylemiyorsun abi?
Yalan
Orada ya boldu.
Yani.
Özür dilerim hacım.
Ya boldu orada ya.
Ama şu Çoğu
Neyse, teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Abi devam etseydik abi.
Böyle böyle geri zekalılar olduğu sürece bizim çekeceğimiz varmış.
Bak adam özür diledi değil mi?
Adam geri zekalıya bak ya. Adama pasaportunu çıkartıyor. İşte hiçbir yere varamaz.
Gereksiz ya, ne gereksiz bir şey ya.
Herkes bak mutsuz, umutsuz, huzursuz. Kimsenin yüzü görüyor mu? Bak bakayım ya. Kimde para var? Kim istediği yere gidip de bir şey giyip içebiliyor?
Şu halin içine bir de fiyatlara bak
son iki senede son iki senede iki yüz lira, yüz lira, yüz lira, elli lira değerine düştü.
Hemşerim.
Aynen.
Şu anda iki yüz lira, yüz lira.
Benim halk otobüsüm var.
Hayır.
elli elli.
Ha?
Vallahi perişanım, billahi perişanım.
Yani yüzde yüz değer kaybetti.
yirmi beş milyon mazotun litresi bu ülkede ne olur size sorurum. Dünyanın en ağır silahı hemşerim. Akaryakıttı.
Gece gene zam geldi.
yirmi beş lira bak dinle.
Şu anda yirmi beş lira. Şu anda daha da gider, daha da gider.
Onu söylüyorum ya. yirmi beş lira olan mazotun olduğu yerde hayır bereket olmaz hemşerim. Kimse kimseyi kandırmasın. Ne bu ya?
Tarım
Arkadaşım bu felakettir, felaket. Çiftçi ekemezse, çiftçi ekemezse, insan işine gidemezse, evde bunalım varsa, insanlar birbirini öldürürse bunun belli müsebbibi var. Bu müsebbipler hiçbir zaman için bu millete iyilik saçmadı. Hep kötülük getirdiler. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
on milyon şey var.
Ben dil, oradan buradan dileniyorum ki borcu nasıl ödeyeceğim?
Mülteci var, on milyon mülteci bunlar hep.
Ulan hemşerim ben yalancı olmuşum, yalancı. Bankaya
on milyon mülteciyi alırsan içeriye Ülke böyle.
Bankaya şey demiyorum.
Şu anda ben emekliyim.
Bankaya cevap veremiyorum, borcum var.
İnan ki zor.
Senden almışım, Cevap veremiyorum.
Ya bak krediye başvuruyoruz.
Bu nasıl bir ülke la?
Kredi.
Yazık günah ya.
Krediye başvuruyoruz, onaylanmıyor da yani.
Alamıyorum.
Niye? Niye?
yirmi lira yirmi lira emekli maaşım var.
Emek, emek.
Vallahi alamıyorum arkadaş. yirmi milyon ya.
iki bin beş yüz lira.
yirmi milyon bana vermiyor. Devlet kendi yani.
iki bin beş yüz lira emekli maaşım var, geçinemiyorum bak.
Kendi, kendi emeklime devletin demek garantisi yok yani.
krediye başvurdum, alamadım. Ya
He?
yirmi milyon mu?
Emekli maaşı mı? üç lira üç milyon iki yüz mü? üç milyon üç yüz mü?
Yok yok o değil.
yirmi milyon yani şey çekeceğim kredi.
Ha, kredi, kredi çekiyoruz.
Alamıyorum, vermiyor devlet.
Ben bin beş yüz lira maaş alıyorum. Niye ben altmış milyar alıyorum? Sen niye alamıyorsun?
Bize verme.
Bırakın
ben, ben de alıyorum.
Konuşma, yalan konuşuyorsun. Git lan.
Yeni geldim.
Terbiyesiz herife bak. Yalan konuşuyorsun. Çık lan.
Vermiyor.
Lan benim canımı sıkma.
Yalan.
Bak hele.
Bak küfürlü konuşmayalım.
La, la bırak ya, benim canımı sıkar.
Olsun, sıkma.
La benim babamın oğlu mu hükümet?
Tamam.
Düşmanım mı?
Yok.
La ben perişanım hemşerim, ne sakini? Kimse yalan konuşmasın. Yalan konuşan burada konuşmasın. Gitsin evinde çoluğunla çocuğunla konuşsun, birbirini kandırmasın.
İnan ki yani geçinemediğimizden dolayısıyla maaş bile alamadığımız oluyor ya.
Ulan kardeş.
Ya bin yüz lira bayram açlığı verdi.
Onlar da
bin yüz lira neye yeter abi?
Ama yedi ay Bir yıl evvel altı lira otuz kuruş.
Bugün bir şeker alıyorsun. lira,
bir lira alt bak.
Yani.
Bir yıl evvel altı lira otuz kuruş mazot. altı evvel altı evvel yedi lira elli kuruş mazot. Şimdi yirmi beş lira.
Vermiyor.
Niye abi?
Vermiyor.
Dünya mı koptu? Ne oldu?
Onu da vermesin.
Hani ayın birinde
Zamı da vermesin.
Allah Allah.
bakan müjde veriyordu, müjde veriyordu abi. Ayın birinde ayın birinde müjde
Buyur abi, konuş.
Bir Mayıs'ta açıklama yapacaktı.
veriyordu. He he ne oldu?
Dedi ki emeklilerimize dedi düşük emeklilerimizin maaşını dedi güzelleştirme yapacağız dedi.
Ayın on biri, on biri. He. He, Vedat Bilgin.
Yükseltti, evet. Bir icraat yok. Şimdi Temmuz olayını geldi işte. Şimdi enflasyon zamını bekletiyor. İki buçuk lira ben emekliyim. İki buçuk lirayla geçin. Kiramı vereceğim. Elektriğimi vereceğim, suyumu vereceğim, gazımı vereceğim. Geçin bakayım. Evim benim bir hiçbir şey yiyip içmesin mi peki?
Bir yağ olmuş iki yüz lira.
iki yüz lira abi.
iki yüz lira.
Vermesin tabii.
Bak yemin ediyorum on dört milyon emekli var. Bu emekliler, bu emekliler
Bak yirmi, yirmi sekiz yaştayım abi. Kocatepe Camisi oraya geldim. İş başvurusuna gittim. Abi akın akın. Millet sıraya geçmiş abi ya. beş kişi alacaklar. Gittim. Artık Allah sonumuzu hayretsin. İşsiz işsiz geziyoruz. Adam daha çıkmış. Suriyeli böyle, Suriyeli şöyle. iki milyon ev yapacağım diyor. Abi biz kiracıyız kendi evimizde. Kendi evimizde, kendi ülkemizde kiracıyız abi. Yazık günah abi.
Deli gibi.
Vallahi Allah sonumuzu hayretsin ama millet de akıllamıyor abi.
Benden önce şey yapıyor, hastanede öncelik yola tanıyor. Sen gidiyorsun orada bekliyorsun, bir hastanede muayene olamıyorsun. Bir de azarlanıyorsun, gittiğin yerde de azarlanıyorsun, diyorsun ki böyledir diyor. Öncelik ona tanınıyor. Kendi halkına, kendi vatandaşına tanınmıyor bu.
Abi vatandaşın nabzını yok diyoruz. Nasıl vatandaşımızın durumu? Bunu soruyoruz.
Vallahi vatandaş şu anda inan çok kötü durumda.
Evet.
Yani ha, bankanın önünde bekliyoruz. Para yatacak. üç yüz lira biri gönderecek. Ondan para alacağız. Sağa sola borç vereceğiz. Eve erzak alacağız. Bilmem ne yapacağız.
Hmm. Borç para bekliyorsunuz yani.
Borç para bekliyoruz. Hani gerçekten çok zor durumda. Yani bunu anlatmakla değil. Düzelecek düzelecek ama bir türlü de düzeleceği yok.
Evet. Nasıl düzelir peki abi?
Vallahi şimdi e, bu şekilde borçlanmayla, dışarıdan borç alarak e, ülke yönetilmez. Üretim yok, fabrikalar kapalı, hiçbir şey yok yani. Ne yapacak millet? Ne yapmasını bekliyorsunuz? Yok yani.
Sizden alalım abi.
Üretim olmadığı sürece olmaz. Üretim olmadığı sürece olmaz.
Eyvallah.
Kalkınmada üretim olacak kardeşim.